Arkadaşlar, bugün Roblox'ta yeni bir oyuna geldik. Sofia önce sen kaç, sonra ben yetişirim dedi. Şöyle hapishane oyunu herhalde bu da galiba. Herhalde yani. Ama nereden kaçılıyor ben onu da anlamadım yani. Ne? Şöyle oynama yani, ben oyunu anlayamadım. Hapishane arkadaşımız var burada. Nereden kaçıyoruz? Şöyle bakayım. Ha, şuradan kaçıyormuşuz. Tuvalet yolundan kaçıyoruz. Evet, kaçmaya başladık. Bu da Minecraft'ımsı bir şey herhalde. Minecraft'ımsı bir şey. Arkadaşlar, şöyle oyun. Güzel bu. Güzel diyorlar ama bakacağız şimdi güzel miymiş, değil miymiş. Şimdi öğreneceğiz her şeyi. Popitlerden kaçtığımız için biraz şey oluyor. Çalışmak için sol shift tuşuna basın diyor. Sol shift ne alaka? Şuradan da hemen şöyle geçeceğiz. <clears throat> Evet, şimdi şöyle bloklardan zıplama oyunu geldi. Hemen zıplıyoruz. Şöyle. Allah. Tap. Aa, düştüm. Yanıyoruz. Arkadaşlar, reklam. Arkadaşlar, şu oyundan devam ediyoruz hemen. Şimdi bu oyunun başından alıyoruz. Oyun hakikaten biraz zor yalnız. Onu diyeyim. Çok zor olmasa da azıcık yine idare eder yani. Şuraya geçelim. Tamam, geçtik. Ah, şey benziyor ya. Biraz geri çekilelim. Bilgisayardan oynuyorum şu an. Bir de bunun için çekim yapıyorum yani. Anahtarları topluyoruz buradan. Hapishanedeki arkadaşlarımızı kurtaracağız galiba. Sanırım öyle. Öyle sanıyorum ki umarım öyledir. Bu zaten biraz yavaş gidiyormuş. Yavaş gittiği bize de biraz iyi oldu. Şöyle kaçalım hemen. Şunun üstüne mi? Ah. Kaç, kaç, kaç. Galiba şunun üstüne atlamamız gerekecek. Ama şunun üstlerine atlıyorum. Buradan üstten kaçıyoruz galiba. Bu ne? Ay. Şövalyeleri mi tamamlayacakmış? Tamamlayacaktık acaba? Ay ya. Arkadaşlar, şeyim dondu ya, bir dakika. Ana. Şimdi zıpladım. Şurada duruyor bu. Şu kırmızı duruyor ama ne yapacağız biz şimdi burada? Ay, oradan devam edecekmişiz. Anladım arkadaşlar. Anladım şimdi. Şuradan devam edeceğiz. Bu asansör işe yarıyor sanırım. Ama zıpladım. Sanırım yeşillerden zıplayacağız. Kopya vermişler. Bize de iyi oldu bu arada.
Tamam, şuradan geçtik. Kopya verdiğiniz için teşekkür ederim. Ay, lava düştük ya. Reklam. Reklamı atladım. Canı sıkılmasın diye reklamları atlıyorum bu arada. Şuradan geçtim. Şuradan da geçtim. Buradan da geçtim. Buradan da geçtim. Buradan da geçtim. Buradan da geçtim. Galiba burada da şu şeffafların üzerinden değil, şunların üstünden atlayacağız. Evet, öyleymiş. Galiba şu an burada karakterimiz eğiliyor. Sanırım şurada karakterimiz eğiliyor. Bir dakika. Tamamdır. Evet. Şöyle yapayım. Geçtik. Bu biraz zormuş ya. Yani zor değil ama şey yani zıplaması biraz zor gözüküyor. Değilmiş ama deneyin görün. Ay, anahtarı aldık mı? Aldık. Şu an ben böyleyim. Galiba Minecraft oyunu bu. Her taraf çünkü TNT'lerle kaplı. Yani aslında şu an patlaması lazım çünkü lava değiyor. Ama neden öyle yapmışlar ben de anlamadım ya. Ay. Ay, çok zor. Galiba başka seviye 2'ye geçtik. Oyna dedim. Reklam. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle labirentin içinden hızlı hızlı geçiyorum. Sağ mı sol mu? Şuradan geçelim. Ay, burada değilmiş. O zaman öbür şu taraf o zaman. Oradan geçtim. <clears throat> Hep labirent oyun gibi. Zaten buraya bariyerle kapatmışlar. O yüzden buradan geçiyorum. <clears throat> Şimdi şurası mı? Değil. Burası o zaman. Burası değilmiş. Ay, dönüyor bu. O zaman öyle dik olmasını beklememiz lazım bizim. Geçtim. <clears throat> Burası da değil. O zaman şuradan mı gideceğiz acaba? Evet, galiba buradan gidiyoruz. Evet, şöyle böyle bir yere geldik. Sanırım şuradan atlamam gerekecek. Nasıl bir yer bura? Bir şey bulmaya çalışacağız sanırım. Anahtarı mı bulacağız acaba? Sanırım anahtarı bulacağız. Ya da gizli geçidi falan mı buluyoruz acaba? Ay, kutuların içine girdim ya. Şu üste çıkmaya mı çalışıyoruz? Ay, şurada parkur var. Anladım. Ama şimdi o parkura nasıl geçeceğiz ya? Anlamadım. Şu tam üstümüzde parkur var. Şuraya mı zıplamaya çalışacağız ya? Zıplanmıyor ki. Bitişte de bir şey fark etmiyor ama. Şuralarda bir şey olması lazım sanırım.
Minecraft oyunu zaten. Demiştim. Burada da bir şey yok. Nerede bir şey var ya? Görenler var mı ya? Söylesin ya. Şöyle duvarlardan geçmeye falan çalışıyorum. Belki bir şey vardır. Zıplayalım bakalım. Hayır, burada da bir şey yok. Nerede ya bu? Ha, anladım. Üstünden geçeceğiz. Ben de diyorum bu ne? Anladım. Demek ki kutuları o yüzden oraya koymuşlar. Anladım, tamam. Şuradan başlıyor o zaman parkur. Ama parkur bitince ne oluyor acaba? Ben onu anlamadım yani şimdi. Sanırım aşamaya geçiyoruz. Seviye 3'e geçeceğiz herhalde. <laughs> Ay. Başlıyoruz. Şuraya geçtim. Aa, bunu zıplamaya gerek yok mu acaba? Var bence ya. Neyse ben yine zıplayayım da garanti olsun. Evet. Seviye 3'e geçtim. Reklam. Evet arkadaşlar, video başladı herhalde. Neyse, devam ediyorum. Umarım başlamıştır yani video. Şu kenardan geçeceğiz herhalde. Şuraya zıpladım. Bu oyun da eğlenceliymiş ya. Bu videonun sonunda nereden oynadığımda size söyleyeceğim demiştim galiba. Aha, ihtiyar amca. Ekmek kutusu bu kule fena değil. Olabilir. Evet. Başka diyeceğim bir şey var mı? Yok. Ah. 30 yıldız buradayım. 30 yıldır buradayım. Çüş. Bir mahkum yanımdan geçiyordu. Görünüşe göre yakınlarda bir yerdeydi. Teşekkür ederim. Daha bir şey diyor mu? Demiyorum. Hadi bay bay. Galiba burada da yine yeşilden zıplayacağız. Evet. Zaten ipucu vermişler ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bari can kırma oyunu falan yapsaydınız ya. Neden böyle bir şey yaptınız ben de anlamadım ya. 2 dakika sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Çünkü 15 dakika sonra arkadaşlar telefon numarasını istiyor. Ben de vermeyeceğim. Niye vereyim yani? Sanırım şunlara değmeyeceğiz. Öyle zannediyorum. Umarım öyledir. Evet. Şuradan arkadaşlar merdiven. Şuralarda bir yerlerde gardiyan varmış. Onu da bize söylemiş oldular böylece. Ekmek amca söyledi bize. Geçtik şunu. Arkadaki müzik yakıyor. <laughs> Değil mi? Arkadaki müzik yakıyor. Dın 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 dın. Evet, bence de yakıyor yani.
Ben arkada müzik koydum arkadaşlar. Onlar çalıyor. Dıt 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 dıt. Şu an ses kısıldı. <sighs> Başlıyoruz. <laughs> Allah'ım ya. Kaç dakika olmuş? Ya. Video bitmemesi lazım ya. Arkadaşlar birazdan videoyu bitirmek zorundayım. Şu üstteki gelsin. Asansörümüz geldi. Şurada bir yerde oyunum geri başlıyor. Değil mi? Çok güzel arkadaşlar ses. Arkadaşlar 10 dakika oluyor şu an. 10 dakika değil ama 15 dakikaya çıkardım. 15 değil ama 14'e çıkardım hadi. Çünkü telefon numarasını veremem. Evet arkadaşlar Minecraft'mış. Çünkü buraya zaten TNT'lerden anlamıştım zaten. Bir de obsidyen bloğu koymuşlar buraya. İyice anladım yani. Ah, öldüm mü? Ölmemiş. Demek ki azıcık değdi yani. Aa, şu an ben yaşıyor mu? Yaşıyorum, tamam. Evet arkadaşlar şimdi şuradan <laughs> zor. Evet arkadaşlar şöyle çıkıyoruz şimdi. Bu videoyu kesinlikle yayınlıyorum arkadaşlar. Kesinlikle yayınlıyorum yani. Bu Minecraft gibi bir şey oldu. Bu ne ya? Minecraft parkur. <laughs> Etiketleyeyim Minecraft parodileri. Dur beni bekle. Beni niye beklemiyorsun ya? Gel. Gel. Gel babacığına gel. Gel gel gel. Gel. Bili billi. Hı, teşekkürler. <clears throat> Çıktık. Okey. Şimdi şuradan canım yandı. Oh. Var da. Şimdi arkadaşlar kameraman diyor ki burada ölme yok mu diyor. Arkadaşlar var. Ama sadece az değdiğim için canım gitti sadece.
Atla o zaman.
Hayır öyle, hayır ölebiliyoruz. Parkurun başından başlatıyor ama sadece şey yani canımız yandığı için. Yani az değerse ölmüyoruz. Seviye 4'e geçtik arkadaşlar. Seviye 4'ü bitiremeyeceğim galiba. Arkadaşlar şu an bir videonun daha sonuna geldik. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.